Bu bir savaş ilanıdır. Oğlum domuza vurma. Ee, hayır. Domuz, domuz sakin ol lütfen. Çok tehlikeli sularda yüzüyorsun domuz. Şunun tipine bakar mısın? Şunun şunun burnuna gözüne bakar. Yamyamı seçiyoruz. Yamyamda ne var? Birini öldürdüğünde açlığın dolarmış. Bence dolar değil, euro. <laughs>
Langıdı lang lang langıdı.
Bir birader bir dakika bir dakika. Hayırdır hayırdır. He, tamamdır. Full diye miyiz? Oo, oo. Ne yapıyorsunuz burada? He. Bak ben seni korudum. Senin bana yaptığın çok ayıp bir orospu. Oy, direkt olta çıktı var ya, son oyuncu beni seviyor ya. <laughs> Bu nasıl ki? Aa ama yirmi, aa on saniyesi kaldı ama. Dolandırıldık la. Buraya iki whip fazla, tamam mı? Demiştim. Sweep de fazla bak. Sweep değilim ama whip sweep'ten kraldır. Sen ne yapıyorsun dayı? Reis sen ne yapıyorsun orada? Lan seni kim üzdü ki? Annen mi üzdü seni? Arkadaşlar bu pekle ne yapabilirsiniz? Bak bu pekle hop direkt ortaya bir gidiyorsun abi. Üf. Üf oğlum o ne hızlı lan öyle. Hop. Ah be. Al sana al. Amına. Ee,
Langıdı lang lang langıdı.
arkadaşlar şimdi slime kiti de bence boş. Ha eğer slime fetişiniz varsa ayrı orayı orasını bilemem arkadaşlar. Eğer slime fetişiniz dedimse boş diye. Heh, bu müzik iyi değil bak. Şimdi ben size söyleyeyim bir tane. Çabuk tıraş et beni yoksa si. Kardeş öyle beleş konser dinlemek yok burada, tamam mı? Ben sana dedim. Gençler bunlar e, burada kavga ediyor. Evet e, biz de o sırada bir şeyler söyleyeyim ben de size. Şimdi bizim Discord sunucumuza gelin. Hani gelmeniz lazım yani, gelin değil yani, öyle bir seçenek yok, geleceksiniz. Allah çarpsın bıçakla evinizi basar. Ah be. Abi bak şurayı şöyle dolduruyorsun. Bak şunla, sonra şunu şuraya yapıyorsun. Şimdi abi bunu bastım buraya, kırılmazlık savurma diyor. Sen eklem bacaklıların kıyameti. Lan oğlum kas zannettim onu ya. Hop bak şimdi bunun olayı bu abi. Bak şunun olayı şu. Hop şöyle. Hop şöyle. Ya oğlum bak alacağım seni, tamam mı? Seni böyle alacağım, ondan sonra yok abi beni niye aldı? Abi o değil, canım yok.
Ne yapayım?
<laughs> Ölüyorum, ölüyorum. Hop.
Aa, bir dakika. Abi balıkçı adamdır. Şimdi kırılmazlık biri var bu oltanın. Şurada. Kardeş lütfen atma. Kardeş atma. Kardeş beni aşağı atma. Kardeş senin. Arkadaşlar şimdi bombacı kitindeyiz. Bu kitin çok büyük bir anısı var bizde. Hatta anıyı direkt göstereyim ben size. Bak şimdi mesela burada iki tane şöyle koydun. Sonra şurayı böyle doldurdun. Allahu Ekber. Ve adam yok. Bak adam. Ananı sikeyim. Şimdi kanser şerefsiz kiti aldık. Bak hop kavga ederken önüne, senin de önüne, senin de yine önüne, yine önüne. Ya ama atma. Var. Güzel, zombi ile iskeletleri bırakalım böyle. Artık ne yaparlarsa orada. Abi sıçrama iyi değil ya. Bize hız lazım kardeşim. Biz sıçrayıp ne yapacağız? Evet bak böyle oluyor. Hop bir yedin. Hop iki yedin. Hop üç yemedin. Adam neye uğradığını şaşırdı. Al mısın kanka diyor. E sen şimdi onu diyerek hop havada üç yüz altmış. Hop gel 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 gel. Hop bir tane daha. Gel. <laughs> Gel sene buraya. <laughs> Adamın yerinde olsam kendime ne sövmüştüm lan. Hop karşıya da hadi hop üç yüz altmış. Tutmasın. <laughs> Arkadaşlar küfür yeme garantili kit. Ok attım sana, yansana piç. Hop bir tane böyle. Oo. <laughs> Kaç kaç kaç. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm. Oğlum benim elime ne olmuş? Şimdi o zengin kitini aldık. Abi oyun bizde. Bu oyun bizde abi. Bu oyun bizde. Yatan zaten yatar, kafasına <laughs> vurduk.
Langıdı lang lang langıdı lang lang.
Niye flash kiti arkadaşlar? Hani çünkü flash kiti flash kiti. <laughs> Ciddi ciddi dinliyorsunuz ya. Lan artık bir git. Uçtun. Ah. Ya
Langıdı lang lang langıdı.
adam ya. Yiğit Six. Yiğit Six kardeşim benim. Yiğit Six kardeşim benim. Teşekkür ederim. Buradan Yiğit Six kardeşimizin de <laughs> hamısına. Bak hop saldın örümceği. Bak arkadaşlar bu örümcekleri azdırır ve düşmana iki katı zarar verdirtir. Bak gördün mü? Düşman pert. Bak bak örümceğe ölmemiş oğlum. Üç tane kılıç yedi kafasına, örümcek ölmedi. Foto. O bittikten sonra şimdi pat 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 pat.
Ya seviliyoruz ya. Ananı sevilmiyoruz. Oy. Ya sen gel hele buraya. Kırmızı şortlu gel. Hop tutundun oraya. Lan abi. Ah, bir canım var. Ha. Oh. Oh. <laughs> Abi tamam, bu oyun bizde. Bak bu oyun bize, benden demesi kardeşim. Hop. Ölüyorum. Aa, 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 aa. Ya reis bak ben oyuna yap. Abi top olduk ananı s- Bu da anında hasarmış. Dur bakalım. Ananı sikeyim, bana da değdi. Hop şunu da al. Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Şunu da <laughs> atalım. Çocuk. Aa o bize rejen attı ama. Bak vurma. Lan vurma. KESKo ke. Pompa ke. Aa! Yok sen hoş geldin yo. Yo Kenan. Lan Kenan. Kenan kaçma. Orospu. <laughs> Woohoo. Oğlum ben çılgınım ha vallahi bak. Sakat sakat işler yapıyorum. Sonra ölüyorum, adamlara seviyorum. Bir pearl'ümüz bir bombamız var. Ben ölür müyüm? Bir bak. Bir bak şu sıfata. Oo, Sweep'in içinden geçtiler. Ben de bunun içinden geçeyim bari. Hop. Kardeş işten geçtik. <laughs> Güzel. Aptal sakat. Ten ten. Ten kardeşim ten. Bak hiç set derdimiz oldu mu abi? Yok. yüzde yüz KESKo güvencesi arkadaşlar. Bu kiti alın. Size setinizi vermezse parasını ben ödüyorum.
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, dört buçuk.
Ya ananızı. Uf. Yarım kalp. Yarım ah. Yarım ah ne?
Langıdı lang lang langıdı.
Arkadaşlar hop böyle atıyorsunuz çat. Ortadasın bak hop. Ananı. Oğlum bak ben deliyim ha. Bir yerden ok yedim. Bak bir yerden ok sesi duydum. Ya abi. Ya Allah'ım bir kere de video çekerken şu tipler gelmesin, şuna bir bak ya.
Ben orospu çocuğuyum.
Aha. Eee prenses. Prenses. Bak bak arkadaşım bak. Bak şimdi kardeşim. Tam bak orantı hesaplama. Bunu yap bak, iyi izliyorsun. Senin o balını kardeşime de selamlar olsun. Ne savaştık be. Ne savaştık be. Good fight. Ama burada benim favori kitim flash kiti. Ben hani genelde ekor olan hesabımda bunu kullanıyorum. Tam adamın oltası yok aga. Tamam oltam var, üstünlük sende gibi. Adam şu ha bak, olayı şu bak. Şunu bir yapıyor. Tamam.
Kardeşim benim. Buradan ona da selamlar olsun. Alrek. Evet gençler, video bu kadardı. Elimden geldiğince yani yardımcı olmaya çalıştım en iyi kit hangisi diye, hangi kit seçilmeli diye. Ya ben flash kitini seçiyorum. Çoğu zaten iyi oyuncular flash kitini seçiyor. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Langıdı lang lang langıdı.